Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok güzide bir türkümüz olan Tanrıdan Diledim isimli türkümüzün solfejini yapmaya çalışacağım. Solfejimize geçmeden önce arkadaşlar sol altta çıkan Instagram hesabımdan beni takip ederseniz sevinirim. Orada sorularınız vesaire olursa yanıtlıyorum. Bunun tam çalım halinde dediğim gibi yayınladım arkadaşlar. Hemen şu sağ üstte çıkan linkten ulaşabilirsiniz. Hemen türkümüzün solfejine geçelim. Notalarımız açıklama kısmında. Türkümüz arkadaşlar biraz bilgi vereyim. Türkümüz Hicaz donanımında gidiyor. Yani si bemol, do diyez, do diyez üçüncü parmakla, si bemol ikinci parmakla, yeri gelecek fa diyez üç, yeri gelecek fa natürel kullanacağız. Bunları zaten türküde vurgulayacağım. Önce hemen nakarat kısmıyla başlıyoruz. İlk ölçümüz re, re, mi, do, re, si. Bakın en alt telin boşundan iki re alıyorum. Re, re. Ardından mi, do, re, si. Bakın re, re, mi birinci parmak, do diyez üçüncü parmak, si ikinci parmak. Re, re, mi, do, re, si. Ardından do, si, do, re, do, si, la. Bakın do diyez, si, tekrardan do, re, do, si, la. Bakın do, si, do, re, do, si, la. Do diyezde üçüncü parmak, si bemol ikinci parmak, do, üçüncü parmak do diyez, re ve do, si, la. Yani do, si, do, re, do, si, la. Birleştirirsem re, re, mi, do, re, si, do, si, do, re, do, si, la. Ardından do, re, mi, re, do, si, la, si, do. Bakın do, yine do diyez, do, re, mi, re, do. Hepsi tezeneyle. Do, re, mi, re, do. Bakın do, re, mi, re, do. Ardından si, la, si, do. Bakın si, la, si, si ve la yan yana tezeneyle. Si, la, si. Üçüncü parmakla, yüzük parmakla do alıyorum. Do'yu en son süslüyorum. Yani üçüncü parmağım do diyezdeyken kaldırmadan serçe parmakla fiske atıyorum. Yani vurup kaçıyorum. Çünkü notamızın süresi uzun. Yani si, la, si, do. Bakın si, la, si, do, si, la, si, do, si, la, si, do, si, la, si, do, si, la, si, do şeklinde. Yani ne oldu? Do, re, mi, re, do, si, la, si, do. Ardından do, si, si, la. Bakın do, si, si, la. Ya da bu si'leri çarparak da alabilirsiniz. Do, si, si, la. Do'ya tezen attırız. Si'ye tezen attığımız sırada yüzük parmakla hemen do'ya, si'ye tezen atıp yüzük parmakla do'ya çarpıp la alabilirsiniz. Yani do, si, si, la. Ardından burası iki kez olduğu için birbirine bağlamak adına fa mi re diye geçişimiz var. Fa mi re, yani do, si, si, la yaptıktan sonra fa ikinci parmak, mi en alt telin boşu, Fa ikinci parmak, mi birinci parmak, re en alt telin boşu. Yani fa, mi, re. Ne oldu? Do, si, si, la, fa, mi, re. Yine tekrar aynı yeri çalıyoruz. Burayı bir çalayım arkadaşlar. Re, re, mi, do, re, si, do, si, do, re, do, si, la. Do, re, mi, re, do, si, la, si, do, do, si, si, la. Fa, mi, re, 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 mi, do, re, si, do, si, do, re, do, si, la. Do, re, mi, re, do, si, la, si, do, do, si, si, la şeklinde. Şimdi ise söz kısmına geliyoruz. Söz kısmına geçişte geçişimiz var. Re, mi, fa, sol. Bakın re en alt telin boşu. Mi birinci parmak. Fa diyez üçe birinci parmakla geliyorum ve sol alıyorum. Sol aldığım sırada solün sesi uzun süslüyorum. Yani hemen yanındaki sol diyeze çarpıp kaçıyorum. Çarpıp kaçıyorum. Yani re, mi, fa, sol ve söz kısmıyla başlıyoruz. Fa, sol, sol, fa, sol. Bakın fa diyez üçte daha sonra ikinci parmakla sol alacağım. İki tane sol var. Bu solleri çarparak alabilirsiniz. Yani fa, sol, sol, fa, sol. Bakın fa, solü ikinci parmakla alıyorum. Tezen attığım sırada serçe parmakla la'ya çarpıyorum. Sole tezen atıp serçe parmakla la'ya çarpıp fa diyez üç ve sol alıyorum. Bu ikinci ve dördüncü parmakla çarpmak yerine bir üç ile de çarpabilirsiniz. Yani fa, sol, sol, fa, sol ya da fa, sol, sol, fa, sol. Ardından la, fa, sol, sol, fa, sol. Bakın solde kalmıştık ya. Üçüncü parmakla la'ya geliyorum. La, daha sonra birinci parmakla fa'ya geçiyorum. Fa, fa diyez üç. Ardından sol alıp solü süslüyorum. Ve tekrardan sol, fa, sol, solü yine süslüyorum. Bu la'yı üçüncü parmakla mi'ye birinci parmakla geçmek yerine serçe parmakla da la'ya geçip birinci parmakla da fa'ya gelebilirsiniz. Yani ne oldu burası? La, fa, sol, sol, fa, sol ya da la, fa, sol, sol, fa, sol. Hangisi rahatınıza geliyorsa. Söz kısmını bir birleştireyim buraya kadar. Re, mi, fa, sol, fa, sol, sol, fa, sol, la, fa, sol, sol, fa, sol. Ardından fa, sol, fa, la, sol, fa. Bakın fa, sol, fa, hala fa diyez üç. Fa, sol, fa, la, sol, fa. La'yı ben burada serçe parmakla alıyorum. Eğer ki parmağınız güçsüzse, gitmiyorsa yüzük parmak, yani üçüncü parmakla da inebilirsiniz. Yani şöyle alabilirsiniz. Fa, sol, fa, la, sol, fa ya da fa, sol, fa, la, sol, fa şeklinde. La, fa, sol'den itibaren birleştirirsem la, fa, sol, sol, fa, sol. Bakın fa, sol, fa, la, sol, fa. Ardından sol, fa, mi. Bakın sol, fa diyez üç, mi. Sol, fa diyez üç, mi. Sol, fa, mi. Sol, fa diyez üç, mi. Yani ne oldu? Fa, sol, fa, la, sol, fa, sol, fa, mi. Burada serçe parmakla da geçebilirsiniz ya da fa, sol ya da fa, sol, fa, la, sol, fa yapıp ikinci parmağınız solde, birinci parmağınız fa'da ve birinci parmağınız mi'de geçebilirsiniz. Birleştirelim burayı. Re, mi, fa, sol, fa, sol, sol, fa, sol, la, fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, fa, la, sol, fa, sol, fa, mi. Ardından sol, sol, fa, mi, re. Bakın mi'de kalmıştık. Üçüncü parmakla sole geliyorum. İki tane sol var. Çarparak alabiliriz. Sole tezen atarım. Üçüncü parmakla yüzük parmakla la'ya çarpın. Sole tezen atıp yüzük parmakla üçüncü parmakla la'ya çarpıp fa, mi, re. Burada fa, fa diyez üç almayacağız. Artık fa natürele geçiyoruz. Fa, mi, re. Yani sol, sol, fa, mi, re. Bakın sol, sol, fa, mi, re. Ama eğer ki alamıyorsanız arkadaşlar, çarpmada zayıfsanız sol, sol, fa, mi, re şeklinde alabilirsiniz. İster sol, sol, fa, mi, re ya da basit sol, sol, fa, mi, re alabilirsiniz. Ardından mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Bakın mi, burada fa natürel alacağız. Mi, fa aldıktan sonra tekrar iki tane sol var, çarpacağız. Sol, sol, fa, mi, re, fa, mi, re. Yani mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Bakın mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Yine sol çarpamıyorsanız mi, fa, sol, sol, fa, mi, re. Burası da iki kez olduğu için yine tekrardan geçişimiz var. Geçişimiz de sol, sol, fa, sol. Bakın mi, fa, sol, sol, fa, mi, re yaptınız ya. Sol, sol, fa, sol. İkinci parmakla sole geliyoruz. Birinci parmakla fa diyez üç alıp sol, sol, fa, sol şeklinde. Bu söz kısmının ilk girişinde tekrarıyla beraber çalayım. Re, mi, fa, sol, fa, sol, sol, fa, sol, la, fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, fa, la, sol, fa, sol, fa, mi, sol, sol, fa, mi, re, mi, fa, sol, sol, fa, mi, re, sol, sol, fa, sol. Tekrardan fa, sol, sol, fa, sol, la, fa, sol şeklinde çalıyoruz. Ardından fa, sol, la, la, sol, fa, sol, la. Bakın fa diyez üç ile fa, sol birinci parmakla geliyorum. La, la, la'ları üçüncü parmakla iki tane la alıyorum. Yani fa, sol, la, la. Ardından sol, fa, sol, la, sol. Fa diyez üçe birinci parmakla geçiyorum. Tekrardan sole bir ile gelip la'yı üç ile alıyorum. Yani sol, fa, sol, la. Bakın sol, fa, sol, la. bir, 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 üç ya da iki, bir, bir, üç de alabilirsiniz ama sol, fa, sol, la şeklinde, yani bir, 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 üç de alabilirsiniz. Ne oldu? Fa, sol, la, la, sol, fa, sol, la. Ardından sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do. Bakın la'da üçüncü parmakla kalmıştık. Serçe parmakla sole geçip sol, Fa diyez üç alıyoruz. Sol, mi. Buradaki fa'yı natürel alacağız. Fa, re, mi, do, do diyez. Yani bakın sol, fa diyez üç, sol, mi, fa natürel, re, mi, do. Hızlandığında sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do. Sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do. Birleştirin fa, sol, la, la'dan itibaren. Fa, sol, la, la, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do şeklinde. Ardından re, si, do, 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 si, la. Bakın re, si, do, re en alt telin boşu, si ikinci parmak, do diyez üçüncü parmak. Ardından do, do, si, la. Bakın do'ları aldığımız sırada arkadaşlar çarpması zordur ama geliştirir. Do'ya tezene atın yüzük parmakla. Do'yu aldığınız sırada serçe parmakla yanındaki re'ye çarpın. Do'ya tezene atın do diyeze. Re'ye çarpın serçe parmakla. Si, la. Yani re, si, do, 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 si, la. Bakın do, do, si, la, do, do, si, la, do, do, si, la, do, do, si, la, do, do, si, la. Ne oldu? Sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, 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 si, la. Ardından la, sol, la, si, do, la, si, sol, la. Bakın la, orta telin boşu sol. Tekrardan la, ikinci parmakla si, do diyez alıyorum. La alıyorum tekrardan. Si, sol, la. Yani la, sol, la, si, do, la, si, sol. Ve burası da iki kez olduğu için la, sol, la, si, do, la, si, sol alıyorum. Tekrardan fa, sol, la, la şeklinde iki kez de burayı dönüyoruz. Burayı da tekrarıyla çalayım. Fa, sol, la, la, sol, fa, sol, la. Sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, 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 si, la, la, sol, la, si, do, la, si, sol, la, fa, sol, la, la, sol, fa, sol, la. Sol, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, si, do, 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 si, la, la, sol, la, si, do, la, si, sol. Yaptıktan sonra tekrardan söz kısmının son ölçüsü re, mi, fa, sol yapıp geliyoruz buraya. Bakın en son la, sol, la, si, do, la, si, sol yaptıktan sonra re, mi, fa, sol, re, mi, fa, sol yaptıktan sonra ister birinci parmakla re, mi, fa, sol yani boş bir, bir, iki ya da boş bir, iki, dört şeklinde de gelebilirsiniz. Hangisi rahatınıza geliyorsa. Yani re, mi, fa, sol yaptıktan sonra sol, fa, sol, fa, sol, mi. Bakın sol, fa, sol, fa, sol, mi.
Sol, fa diyez üç, sol, fa diyez üç, sol, mi. Bunu iki bir, iki bir de alabilirsiniz ya da re, mi, fa, sol. iki, dördüncü parmakla sole geldiğinizde sol, fa, sol, fa, sol, mi. Yani serçe parmak sol, fa diyez üç, ikinci parmak, tekrardan serçe parmakla sol, fa diyez üç, ikinci parmak sol, mi. En son mi'nin süresi uzun olduğu için süsleyin. Yani sol, fa, sol, fa, sol, mi, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Ardından mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Bakın mi, fa diyez üç, sol, fa diyez üç, sol, fa, mi. Yani mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi. En son fa mi arkadaşlar buradaki natürel alıyoruz. Yani mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Natürel. Mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Bir birleştirin burayı. Re, mi, fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi. Ardından sol, fa, sol, mi, mi, mi. Bakın tekrardan sol, fa, sol, mi. Aynı notalar. Fa diyez üç alacağız. Sol, fa, sol, mi, mi, mi. Ardından re, mi, re, re, do, re. Re, mi, re, re, do diyez, re. Yani re, mi, re, re, do, re. Ne oldu burası? Re, mi, fa, sol, sol, fa, sol, fa, sol, mi. Mi, fa, sol, fa, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, mi, mi. Re, mi, re, re, do, re. Ardından nakaratın başı re, re, mi, do, re, si şeklinde oluyor. Bu solfejimiz baştan sona bu şekildeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.